Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DualShock 2'ye bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte burada tutuyorum. 24 yıl var. 24 yıl geçti arkadaşlar arasından ve şu anda elimde tutuyorum arkadaşlar. Burada analog, start, secret tuşu var. PlayStation ve Sony yazıyor. Burada işte renkli olan şeyler var. Klasik. Bunlar biraz daha pürüzlü olmuş. Rahat hissettirmiyor. Garanti tuşları var. Burada L işte L2 falan filan var arkadaşlar. 1 2 diye. Bunun kablosunu da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sony yazması lazım. Arkadaşlar, şimdi bunun arasında PlayStation 5 olan farklarına bakacağız. İlk olarak analog tuşları aynı yerde değil mesela. Bunun olmuş ya şurada ya da ya şurada arkadaşlar ya da şurada analog. Bunun analoğu ise şurada arkadaşlar. Bir de şuradaki orta tuş arkadaşlar. Yok, burada yok gördüğünüz gibi. Sessiz alma tuşu belki şu olabilir ama şuradaki işaret farkı var. Kablo için takma farkı var. Buradan sonra arkadaşlar burada kablo şeylerinin farkı olduğunu görebilirsiniz. Burada L1 L2, burada ise sadece 1 2 arkadaşlar. Garanti arkası falan. Şurada da gördüğünüz gibi farklar var. Bir de şuradaki cam içinde buradakiler düz plastik gibi arkadaşlar. Bunlar renkli. Bir de bu gerçek yani kablosu falan var arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.